Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, kardeşimle birlikte ve su çekme oyunu oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
İşte burada.
Peçetenin üzerinde bardaklarımız var.
Bardak ve içinde su.
Su çekme oyunu oynayacağız.
Evet.
Evet, yerlerinizi alalım sizi.
Hadi o zaman başlayalım. Hadi sen de gel oradan. Bakalım yarışı kim kazanacak?
Evet. Ben 3 deyince başlayalım, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Çok heyecanlıyım.
1, 2, 3. Yavaş yavaş. Yavaş olan bence kazanır. Evet.
Suyu dökülen yanıyor.
Yavaş oğlum. Yavaş yavaş oğlum.
Ablama biraz yetiştim.
Sen kendine bak anneciğim.
Evet.
Ablama yetiştim biraz.
Yavaş yavaş.
Ay çok korkuyorum.
<laughs> Eyvah.
Oh. Tehlikeli.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş oğlum. Gayet yavaş indir.
Korkuyorum.
Yavaş yavaş.
Suyum döküldü. Ne yapacağım?
Önde gidiyorum. Çıkmıyor.
Tekrar dene oğlum.
Ben kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar.
Çıkmıyor ki.
Bir daha dene oğlum.
Daha dene. Dökülürse ben yardım ederim. Ve kazandım.
Bir daha.
Hadi oğlum sen devam et daha.
Hadi sen devam et.
Oğlum. Evet, şimdi ben 1, 2, 3 deyince başlayacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Evet, şimdi 1, 2, 3.
İnşallah dökülmez.
Evet. Çok yavaş gidiyor.
Şimdi burada yavaş.
Yavaş yavaş. Yandın.
Ya ama ya.
Kuzey sen yavaş yavaş devam et oğlum.
Hızlı olmam gerekiyor.
Yavaş yavaş oğlum.
Buraya kadar.
Enzel havluyu al annem.
Allah havlayı sileceğim anne.
Enzel havluyu çek. Hadi oğlum yavaş yavaş.
Peçetem yırtıldı.
Tam dikkat et.
Hadi oğlum.
Hemen ayarlamam gerekiyor.
Ben şimdi 3 deyince başlıyorsunuz.
Tamam. Tamam.
1, 2, 3.
Çok kolay gibi görünüyor.
Belki dökülebilir ama değil mi arkadaşlar?
Evet.
Çok odaklanmam gerekiyor. Benimki sallandı suyu.
Elimize bakalım düşmesin.
3.
Az kaldı.
3.
Bitti.
Yavaş yavaş oğlum. Oley! Kuzey de kazandı. İkinize de aferin. Bir tur daha oynayalım mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, bir tur daha oynayacağız.
Evet. Evet.
1, 2, 3.
Şu an ben öne gidiyorum.
Yavaş yap ama oğlum. Yavaş.
Evet, yavaş. Yavaş yiyeceksin.
Bu da çok korktum.
Ben de oraya gelmek üzereyim.
Yavaş oğlum. Yavaş yavaş. Yavaş. Evet, devam et Kuzey. Yavaş.
Başarılı.
Yavaş Enzel'cim. Yavaş Enzel'cim. Bir tık.
Yes. Ablam yine korktu.
Evet.
Bitti.
Aferin size.
Ablamdan sonra ben bitirdim önce.
Olsun, yanmadınız ya sonuçta. Hadi bir tur daha.
Yani aynı anda.
Tamam.
Evet.
Evet arkadaşlar, yine hazırız. 3 deyince başlıyoruz.
Evet. Yes.
1, 2, 3. Yavaş yavaş oynayalım yalnız.
Kuzey çok hızlı gidiyorsun. Biraz yavaş ol.
Sen geçiyor muyum?
Bence. Evet.
Yavaş yavaş oğlum. Peçeteyi güzel sar oğlum.
Yavaş ol Kuzey. Tamam.
Tamam Kuzey, yavaş. Enzel yandı. Kuzey sen devam et.
Ben de o zamana kadar burayı temizleyeceğim.
Tam bırak öyle kalsın kızım yarış bitene kadar. Hadi Kuzeyciğim.
3.
Kuzey, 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 başarırsın. Kuzey, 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 yaparsın. Kuzey, yaparsın. Kuzey, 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 Kuzey. Ve yaptım.
Evet, Kuzey başardı. Tebrikler.
Benim
Ben
Evet, bir elde oynamak ister misiniz?
Yes. Evet.
Tamam.
Bu sefer daha kazandım.
Hemen etrafı temizleyip geliyoruz.
Hiç yanmıyorum ben.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldik.
Evet.
1, 2, 3.
Çok korkuyorum. Dikkatli olalım. Ya
Enzel yine yandı.
ben niye beceriksiz çıkıyorum? Devam edebilirsin Kuzey sen.
Evet Kuzeyciğim, devam et. Hadi oğlum, devam et.
<laughs>
Evet. Aferin Kuzey'e.
Ablamı yeniyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, hemen temizleyip geliyoruz. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, yine hazırız.
Şimdi tekrar başlayacağız.
1, 2, 3.
2,
Yavaş yavaş, sakin yavaş.
Ablamı geçmek istiyorum.
Bitti.
Aferin ikinize de. İkiniz de kazandınız.
Bu sefer başarılı oldum.
Evet, başardınız.
Yes.
Bir daha oynamak ister misin?
Evet.
Tamam.
O zaman
Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
evet.
1, 2, 3.
Yavaşladı.
Olsun, peçeteyi çek oğlum. Tut. Onu bırak, peçeteyi tut da çek. Onu bırak.
Onu kenara bırak.
Onu kenara koy. Onu kenara koy oğlum. Hah, bırak. Peçeteyi yavaş yavaş tutup çekebilirsin. Hah. Evet, yavaş yavaş. Yavaş yavaş oğlum. Evet. Dur.
2, 3. Bitti. Bitti.
Aferin size. Bu sefer yine ikiniz de kazandınız.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok susamıştım. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.